Kafirler seni görünce, bu mu sizin ilahlarınızı diline dolayan adam diye alay etmekten başka bir şey yapmazlar. Ama bütün kainatı yaratan Rahman'a gelince onun anılmasını reddediyorlar. İnsan yaratılışça çok acelecidir. Onun için kendisini uyardığın azabın çarçabuk gelmeyişini alay konusu ediyor. Hele durun biraz, beni de aceleye getirmeyin, yakında ayetlerimi size göstereceğim. Ama yine de onlar, gerçeği söylüyorsanız gösterin artık bu azabı, bu vaadin gerçekleşmesini daha ne kadar bekleyeceğiz diye söyleniyorlar. Dini olduğu gibi bu azabı da böyle inkar ederler. Onun tepelerine ineceğini, o ateşin yüzlerini ve sırtlarını yalamasını önleyecekler mi acaba? Kendilerine yardım edecek hiç kimsenin bulunmayacağını bir bilselerdi. Onların beklentilerinin hilafına o ateş öyle apansız gelecek ki kendileri birden dona kalacaklar. Artık ne onu geri çevirecek güçleri olacak, ne de kendilerine süre verilecek. Senden önce de nice peygamberlerle böyle alay edilmişti. Ama alay konusu yaptıkları o azap alay edenleri her taraftan sarıvermişti. De ki, geceleyin veya gündüzün gelecek tehlikelere karşı o Rahman'dan başka sizi kim koruyabilir? Ama bunu bilip kendisine yönelecekleri yerde onlar Rablerini anmaktan yüz çevirmektedirler. Ne o, yoksa akılları sıra onların bizden başka kendilerini savunacak tanrıları mı var? Nerede? O tanrılaştırdıkları nesneler kendi kendilerini bile koruyamazlar. Öyleyse o müşrikleri bize karşı hiç mi hiç koruyamazlar. Onlar bizim tarafımızdan zaten bir destek görmezler. Kaldı ki biz onlara da babalarına da nimet verdik. Öyle ki uzayan ömürlerinin tadını çıkarıp avundular. Ama hükmümüzün yere yönelerek onu yavaş yavaş eksilttiğini görmüyorlar mı? Durum böyleyken onlar nasıl galip gelebilirler?